Ladies and gentlemen, Boys and Girls, Oyun Kronik ekranında Epic Games yaz sonu indirimlerinden on beş oyun önerisiyle sizlerleyiz dostlar. Hoş geldiniz. beş gittiniz. Listemize geçmeden önce hemen söylemem gereken şey nedir dostlar size? Bu indirim döneminde satın alacağınız oyunların yüzde yirmisini Epic ödülleri olarak kardeşim geri kazanıyoruz. Bunu aklımızdan çıkarmıyoruz, bunu unutmuyoruz. Daha sonrasında büyük oyunlarımız var dostlar. Uncharted'dır, Last of Us'tır, R D R'dir, G T A beştir, God of War, zaten bunları herkes öneriyor, herkes biliyor. Epic Games ekranına ilk girdiğiniz zaman zaten bunları gördüğünüz için ben size bunlardan daha farklı bir liste şöyle toparladım. Hemen listeme geçiyorum. Şimdi dostlar listemizin ilk sırasında Timberborn diye bir güzel oyunumuz varmış. Sevimli ahşap bir kasaba kurup yönetiyorsunuz bu oyunda. Suyu ve kaynakları dikkatlice planlamak gerekiyor. Oyundaki barajları ve inşaat seçenekleri strateji gerektiriyor. Listemizin ikinci sırasında Disco Elysium var dostlar. Benim de çok sevdiğim bir oyun Disco Elysium. Harika, süper saran bir oyun. Karakter odaklı derin bir dedektif R P G'si. Seçimlerin ve diyalogların hikayeyi şekillendirdiği bir dünyada geçiyor. Felsefi ve politik temalar yoğun bir şekilde işleniyor. Listemizin üçüncü oyunu F bir Manager iki bin yirmi dört dostlar. Eğer Formula bir hayranıysanız, Formula bir seviyorsunuz, arabalarla ilgiliyseniz F bir Manager yirmi dörde bir bakmalısınız dostlar. Kendi Formula bir takımını yönetip kuruyorsun burada. Yarış stratejilerini belirliyorsun. Pilotları, araç geliştirmeleri, yarış taktiklerini planlamak gerekiyor. Gerçekçi bir simülasyon deneyimi sunuyor dostlar. Listemizin dördüncü sırasında Brotato var dostlar. Hızlı tempolu roguelike bir shooter. Tek bir karakterle sürekli gelen düşmanların dalgalarına karşı mücadele ediyorsunuz. Silah ve yetenek kombinasyonlarıyla da her oynanış farklı bir deneyim sunuyor dostlar. Listemizin beşinci sırasında The Outer Worlds var dostlar. Uzayda geçen hikaye ve karakter odaklı bir R P G. Oyuncu seçimleri ve etkileşimleri oyun dünyasını etkiliyor tabii ki. Mizahi ve ironik diyaloglarla dolu bir evrende macera sunuyor. Listemizin altıncı sırasındaki oyun X COM iki. Sıra tabanlı strateji oyunu, uzaylı istilasına karşı bir direniş örgütünü yönetiyorsunuz. Taktiksel savaşlar, kaynak yönetimi ve asker geliştirme mekaniği öne çıkıyor. Listemizin yedinci sırasında Watch Dogs iki var dostlar. Açık dünyada hacker olarak görev yapıyorsunuz. Teknoloji ve yeteneklerinizi kullanarak şehirde kaos yaratabilirsiniz. Eğlenceli görevler ve gizlilik elementleri içeriyor. Ben bu listede Watch Dogs ikiyi almışım ama siz Watch Dogs'tan hoşlanıyorsanız, bu seriyi seviyorsanız Watch Dogs bir ve Legion'a da bakmanızı öneririm. Watch Dogs'a inanılmaz indirimler var dostlar. sekizinci sıramızda RimWorld var dostlar. Uzay kolonisini yönetiyor ve hayatta kalmaya çalışıyorsunuz. Karakterlerin psikolojisi ve olayların rastgeleliği oyuna derinlik katıyor. Kaynak ve zaman yönetimi hayatta kalmanın anahtarı. dokuzuncu sıramızdaki oyunumuz Journey. Minimalist ama büyüleyici bir yolculuk deneyimi. Görsellik ve müzikle duygusal bir atmosfer yaratıyor. Oyuncuların sessiz etkileşimleriyle ortak bir deneyim oluşuyor. Listemizin onuncu sırasındaki oyunumuz Kerbal Space Program. Kendi roketlerinizi tasarlayıp uzay görevlerini tamamlıyorsunuz. Fizik ve mühendislik kuralları oyunun temelini oluşturuyor. Hatalı tasarımlar komik ama öğretici sonuçlar doğurabiliyor. Listemizin on birinci sırasında Metro Exodus, Ömer Man'ın favori oyunu olduğu için <laughs> Metro Exodus koyduk dostlar. Tabii ki yine Watch Dogs'ta yapacağım e, tavsiyeyi burada da yapacağım. Metro serisini seven arkadaşlarım bütün Metro serisini bir bakmasını tavsiye ediyorum. on birinci sıramızda Metro Exodus var dedik. Post apokaliptik Rusya'da hayatta kalıyorsunuz. Keşif, kaynak yönetimi ve gerilim dolu atmosfer öne çıkıyor. Hikaye ve çevre detayları oyuncuyu içine çekiyor tabii ki. on ikinci sıramızda Pacific Drive var dostlar. Garip ve tehlikeli bir dünyada araçla hayatta alıyorsunuz. Sürüş, keyif ve kaynak yönetimi birleşiyor. Kendine özgü bir gerilim ve macera deneyimi sunuyor. Listemizin on üçüncü sırasında Turmoil var dostlar. Petrol işine girip stratejiyle zengin olmaya çalışıyorsunuz. Doğru zamanda ve yerde sondaj yapmak çok önemli. Ekonomi yönetimi ve rekabet elementleri oyunu eğlenceli kılıyor. Listemizin on dördüncü sırasında Maid of Sker var dostlar. Korku ve gerilim temalı bir oyun. Karanlık bir otelde hayatta kalmaya çalışıyorsunuz. Ses tabanlı ipuçları ve düşman mekanikleri gerilimi arttırıyor. Kanalda da videosu mevcut, serisi mevcut. İzlemek isteyen dostlar kanaldan da bakabilirler. Listemizin on beşinci sırasında dostlar Manor Lords var. Orta çağ köylerini ve kalelerini inşa edip yönetiyorsunuz. Gerçekçi ekonomi ve inşa sistemi strateji gerektiriyor. Hem savaş hem şehir yönetimi deneyimi bir arada sunuluyor dostlar. Evet, listemiz bu kadar dostlar. Epic Games'in haftalık vermiş olduğu oyunları da almayı unutmuyorsunuz arkadaşlarım benim. Yorumlarda sizin ücretsiz veya indirim veya daha farklı vesaire vesaire oyun önerileriniz varsa bunu yorumlarda belirtmeyi unutmuyorsunuz. Bizi beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmuyorsunuz. Kendinize iyi bakıyorsunuz. Hoşça kalıyorsunuz efendim. Görüşmek üzere.